Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Rise of Kingdoms'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve arkadaşlar ben size, tamam mı, dün bir tane video çektim. Aslında iyi oldu at. Yani gerçi ben, yani aslında iyi oldu. Aslında iyi oldu atmadım. Niye? Şimdi arkadaşlar ben bir tane video çektim. Dedim ki işte K V K şöyle şöyle bitti. Kaybettik ki hala kaybettik. O hala geçerli. E, kralın topraklarını neden kaybettim hemen kısacası anlatayım. Ondan sonra ana konuya gireceğim arkadaşlar. Kralın topraklarını arkadaşlar ben e, dört buçuk saat boyunca yayın yapmıştım. Biz girdik kralın topraklarına. Hatta o Zigurat, yani bu Zigurat olarak düşünün. Bu şimdi Nottingham falan ama Zigurat olarak düşünün işte. E, biz bunun etrafını sarmıştık. Bizim müttefikler sağ olsun uyumaya bakın. Uyumaya gittiği için kralın topraklarını ve bununla beraber K V K'yı kaybettik. Bak burası full uyumaya gittiği için. Oyunun başı, şey, K V K'nın şeyin, e, kralın topraklarının başında direkt bu sekizinci seviye geçidi verdiler. Her neyse. Kaybettik falan filan, sağ olsun olsun. E, ben şimdi oyuna giriyorum abicim. Savaş var. Her yerde savaş var. Bakın şurada savaş patladı. Şurada savaş patladı. Şurada savaş patladı. Şurada savaş patladı. Neden bilmiyorum ama mecburen ışınlanacağız. Ben artık trade bile yaptım. Yani değiş tokuş bile yaptım. Bakınız şurada. Tamam mı? otuz milyon e, ağır yaralı T bir. E, ben bunu yirmi milyona kadar ulaştım ve bugün, tamam mı? E, aslında şu anda eğer ki savaş olmasaydı şu anda bile bunu almış oluyordum. Yani şu anda bunu almış oluyordum. Eğer ki savaş olmasaydı. Yani bilmiyorum arkadaşlar neden nasıl oldu ama e, bir de şunu da aldım arkadaşlar. E, videoda e, göstermiştim ama o videoyu atmayacağım için, ya da daha doğrusu atmadığım için. Nerede o? Şu muydu? Yok bu değil. Bir dakika. Hemen size göstereyim. Ee, nerede lan bu? Bir dakika bir dakika. Ha şurada. Ee, elli milyon onur puanı topla ve e, elli beş milyon e, T dört veya üstü birlik, yani T beş veya T dört öldür veya ağır yarala. Bunu yaptım. Yani bir tane fetih sikkesi var ve şu anda on milyon daha trade yapıp almak istiyorum ve inşallah e, Z beşteki e, size hemen göstereceğim. Bakın e, burada üçte üç var ya Castra. E, eğer ki onu almazlarsa e, bakın şunu almazlarsa, şu altıncı seviyeleri üç tanesi hiçbirisine dokunmazlarsa, alamazlarsa daha doğrusu, e, bir tane daha fetih sikkesi alacağım derken abicim savaş patladı yine. Yani gerçekten gereksiz oldu sanki ya. Gerçekten biraz gereksiz oldu. Ee, ama yani bilmiyorum abi. Gerçekten hani çok gereksiz yere savaşıyoruz. Yani neden bu arada savaşın sebebi de şu arkadaşlar. Adamlar bize farm kesmeye geliyor. Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Allah aşkına.
Достойные противники.
İnşallah bir tane skill atarım şuna da. Ondan sonra bu gider.
Gelin lan gelin. Ulan var ya. Bir tane skill çakacaktım da. Neyse. Git şunu yenile. Yani kısacası arkadaşlar son durum bu maalesef. Yapacak bir şey yok. Ee, yani bakalım savaşın sonu ne olacak. Evet arkadaşlar geri geldik. Şimdi e, biz bir tane rally açtık şuraya. Şu bayrağı yaktık, tamam mı? Şu anda da bir tane bizim piyade rallimiz gelecek. Ben de ona reinforce atacağım. Ee, bakalım nasıl olacak. Bu arada e, Kral topraklarındaki su, Ulu Zigurat açıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçeride de yedi nokta beş milyon T beş piyade varmış. İyi aslında. Ben biraz daha fazla bekliyorum aslında ama yedi milyon beş de çok iyi ama ana konumuz burası arkadaşlar. Yani ana konusu burası. Ee, ne kadar olacak diye tahmin yani diye düşünüyorum ama bir bakalım. Tamam. Onun yeri o kadar. Abi at bakalım. Hadi bakalım. Çabuk gir. Çabuk gir abi, çabuk gir. Çabuk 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 çabuk. Abi çabuk. Lan girsene. Ya Martin senin yapacağın işi var ya. Ha, tamam tamam güzel girdi girdi girdi. Ama iyi ki var ya hasar yemedim ha, alan hasar yoksa bayağı bir gereksiz yere ölü verirdim de. Şimdi bizimkiler swarm atıyor mu atmıyor mu ben onu çözemedim de atıyor. Yürü o zaman dal. Dal abi dal. Yo atma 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 atma. Çünkü skill atamayacağız. Bitti zaten. Aynen öyle. Güzel. Çok güzel abi. Hepsini de tekrardan bu arada geri çağır. Çok güzel bir şekilde e, bu bayrağı da yaktık. E, ne kadar bu arada kill puanı kazanmışım ben. Oy beş bin ölüye sadece dört yüz elli bin K P. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Ve bu arada K P'm de e, iki yüz elli dokuz milyon üç yüz kırk dokuz yani iki yüz altmış milyona yaklaşıyor ve burada gereksiz bir yere garnizon atmışlar. Hemen bir gidip dağıtalım. Yürü bakalım. Oy öldürdüler zaten abi. Canını okudular. Canını okudular. Bildiğin yani canını okudular. <laughs> Güzel güzel. İyi ve o gidiyor mu yoksa? Gitti gitti. Çok güzel abi. Çok güzel. Şu anda iyi ilerliyoruz da. Bakalım devam ettirebilecek miyiz? Merak ettiğim o. Şu Liçe'ye bir daha. Hatta şuna da. Dal abi dal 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 dal. Öldürecekler ama yani ben skill atamadan öldürmüş olacaklar diye tahmin ediyorum. Yok ölmedi. Yani ben skill attım ama skillimi attırmıyor. iki bin altı yüz sadece. Bu da fakirin e, hakkı diyelim. <laughs> Fakirin hakkı olsun. <laughs> Aa, evet. Dur bu arada bir tane rally açıldı mı şu anda yoksa açılmadı mı? Bir dakika. Hemen bir kontrol edelim. Yok. Bizim daha şu anlık rallimiz yok. Bu bayrak da gitti. Ee, şu bayrağa doğru bir tane rally gelebilir aslında ama bilmiyorum. Gelir mi gelmez mi diye. Ha gelmiş bile zaten. Tamam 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 tamam. Okçu rallisi çok güzel. Ee, o zaman ne yapıyoruz? Şu yukarıya doğru bir okçuları yollayalım. iki yüz otuz bir bin.
스스로 맡겼는가? 자고로 제왕의 부흥은 달린 것이요.
Şu okçuyu yolda inşallah kesmezler. Yani şuradan falan filan geçiyor da. İnşallah bir şey olmaz. Çünkü tutsalar abi bitti yani. Düşünsene bir tane Kubing yapışıyor. Hastane dolarlar. Ben yokum buralarda. Sakin olun. Relax. Hadi be abi. Hadi be abi. Çabuk ol be. Hadi.
자고로 제왕의 부흥은
Tamam.
달린 것이요.
Hadi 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 hadi.
제가 먼저 나아갈
İçeri. Derhal.
목마른
Oha oha.
외적을 없애리라.
Ya abi bir defol ya Liuçe. E, skip o. Liuçe ne alakalı? E, skip o Liuçe işte. Gebertti lan şeyi. Ha gebertmedi tamam. üç bin. Zaten savunmada yüzde on beş var. Hem dük var üstünde hem de savunma yüzde on falan filan da. Ben alan hasarı yedim bu arada gördüyseniz size. Acayip bir alan hasarı yedim. Maalesef. Ee, dur burada. dört bine iki yüz şey bin ama burada bir de aynen on bin ya dokuz bin. Yani okçu zaten umurumda değil ama yine de dokuz bin öylesine vermek hiç hoş değil.
화살이 스스로 맡겼는가?
Olsun, olsun, olsun.
모두 사람에게 달렸을
Hadi yürü. Şu taraftan geçelim, ne olur ne olmaz. Burada çünkü az önce bana skip saldırdı. Güzel güzel güzel. Adamların bütün bayraklarını yaktı ve biz bütün bayraklarımızı tamir etmeye koyulduk. Gayet güzel. Evet arkadaşlar tekrardan geri geldik ve arkadaşlar ben artık C dörde ışınlandım ve savaş bitmiş durumda. Ben zaten e, gördüğünüz yerden beri hiç oynamamaya başladım. Çünkü daha doğrusu savaşmamaya başladım. Çünkü mantıksız olduğunu biliyorum. Ve e, biz biraz daha buralara almıştık. Evet ki e, üç yüzümüz yine bu geçidi almış ama mantıksız. E, adamlar e, aslında sadece tamam mı buraya almak istedi. Neden? Çünkü e, bakınız yani o savaşları falan bahane ettiler adamlar. Bakınız arkadaşlar. Burada fetih ödüllerinden tamam mı? Etkinlik sona erdiğinde e, şey beş tane manastır koalisyonunun kontrolündeydi. Şimdi adamlarda üç tane falan tamam mı? Adamlardan bir tanesi yani bu iki kamptan bir tanesi bu manatsa, e, manastırlardan yani iki tane manastırı alacak ve böylelikle buradaki ödülleri almış olacaklar arkadaşlar. Yani bizimle anlaşma yaptılar, bu doğru. Ama sonradan anlaşma bozulmayı onların daha çok işine geldi. Çünkü burada bir tane özellikle fetih sikkesi var ve diğer ödüller de var arkadaşlar. O yüzden E, bu, bu çok çok önemliydi ve e, diğer tarafa da büyük bir ihtimalle dalıp e, manastırlarını alarak her iki kampta birbirlerinin ödüllerini arttıracaklar diye tahmin ediyorum. E, K V K yani benim için aslında bitmiştir yüzde yüz. E, ama e, nasıl söyleyeyim arkadaşlar, e, biz zaten en başta bile hata yaptık arkadaşlar. Eğer ki biz yani e, bunlarla değil, eğer yani ya altla ya da yukarıyla müttefik olsaydık, ki bence bu yukarı daha güçlü alt taraftan, e, yukarı tarafla müttefik olsaydık rahatlıkla alırdık abi. Yani hiç düşünmeye bile gerek yok. Biz Wessex'e karşı saldırır kazanırdık. Bunlar da zaten hiçbir cacık yapmadı yukarıya. E, aynen ve rahatlıkla kazanırdık ama maalesef böyle olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani yanlış müttefik tercihinden dolayı kaybettik K V K'yı. Sağlık olsun diyelim, yapacak bir şey yok. Ee, ben yine de işimi iyi ki garantiye aldım. Çünkü ben oraya güvenmedim ve e, bence tamam mı? Ben yine güvenmiyorum. Şu kastralar var ya arkadaşlar, şu altıncı seviye. Bizim şu anda üç tane ondan sahibiz. Ee, bakınız burada da üç tane veriyor ve bir tane fetih sikkesi verecek. Tamam mı? Ve iki tane fetih sikkem olacak ve bunu alabileceğim. Ama e, yani verse bile hem ben üç tane fetih sikkesi elimde olması için hem de nasıl söylerler eşeği sağlam kazığa bağlayan, e, bağlamak adına, yani öyle söyleyeyim, misal <laughs> vereyim. E, otuz milyon takası da yapacağım arkadaşlar. Ben ilk başta yapmak istemiyordum. Çünkü dedim ki ne olacak ki zaten her türlü alacağım ben bu e, buradan fetih sikkesini falan. Buradan ekstra kaynak harcamayayım. Çünkü kaynağım bitmişti. Çantayı açmak zorunda kaldım. Yani biraz, yani sadece odun kısmını, sadece odundan kullandım biraz. E, biraz odunu kullandım bayağı ki zaten odun da onun umurumda değil aslında ama e, ama sonra dedim ki ya e, bizimkiler işte e, bizimkiler bizim kamp yani güven olmaz çünkü abi hani bizim ana birlik iyi, tamam Raider'ler çok iyi ama diğerleri e, sadece bizim Raider'lerin sözü geçmiyor. Diğerlerinin de sözü geçiyor ve e, hani bu üç tane Kastra'yı da kaybedersek ise ortada kalır mı yine dımdızlık yani. O yüzden e, her türlü alacağım ki zaten e, iyi de oldu yaptım. Yani alsam bile e, elimde bu sefer iki değil üç tane olacak. Bu da çok iyi ve e, gelen sefere e, direkt bir tane e, fetih sikkesi aldıktan sonra hemen bu e, han onurunu alabilirim ve tekrardan alabilirim ve Kubing'e vereceğim bu sefer. Kubing'e ekipmanını. Neyse. Yine çok fazla konuştuk. Yani uzun sözün kısası arkadaşlar, K V K bitti. Yanlış müttefik seçiminden dolayı kaybettik K V K'yı maalesef. Ama <clears throat> benim ödüllerim, ben yine de ödüllerimi garantiye aldım arkadaşlar. Yani kazansaydık tabii ki de daha fazla ödül alacaktık ama ben e, kaybederek maksimum ödüllerimi garantilemiş oldum arkadaşlar. E, sadece bir tane şey kaldı arkadaşlar. Sadece bir tane şey, ondan korkuyorum şu anda. Bir tane şey kaldı, o da seksen beş bin onur puanı yapıyor.
Yani şu anda bana on beş on altı bin e, onur puanı lazım. Bunları almam. Yani üç kafa, beş tane mor ekipman, iki tane stratejik rezerv ve yirmi bin ve e, biraz da sekiz saatlik hızlar. Yani araştırma ve genel hız. Sadece onlar kaldı. Onun dışında bütün ödüllerimi, e, bütün büyük ödüllerimi garantilemiş durumdayım arkadaşlar. Aynen son durumlar bunlar. Ee, onun dışında arkadaşlar çok da büyük bir şey yok. Dediğim gibi K V K kaybettik. Yanlış müttefik seçiminden olabilir. Ee, ki zaten e, buraya bakarsanız arkadaşlar e, yirmi otuz tane krallığı aynı yere atmışlar. Yani yapacak bir şey yok. Neyse, olur böyle şeyler. O zaman arkadaşlar e, beğendiyseniz de lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. E, ne düşünüyorsunuz veya ne tavsiye ediyorsunuz falan filan. E, onun dışında kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.